Diye bu nereden çıktı Allah aşkına ya?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Asıl gelmesi gerekenler gelmedi. Baban geldi ya. Aha.
Ya bu tamam.
Selamun aleyküm amcaoğlu. Madem amcaoğlumuz bize gelmiyor.
O gelmiyorsa biz onun ayağına gelirik dedik.
He.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Veysel'in bitişini izlemeye hoş geldiniz.
Veysel Efendi, Veysel Efendi. Sen bu ara amcaoğullarını çok küçümsüyorsun. <laughs> Hey hey.
Hey hey.
Bak işte karşınızda Gedelili Çiko.
Gel la gel, gel gel.
Gel gel. Gel tamam, şov yapma gel.
Gel gel.
Ana.
Bafralı Çiko.
Ben bu Ramazan'ın gaza getirmelerinden ne zaman kurtulacağım Çakır ya? Hayır ne zaman hayır desem kendimi coşkulu bir evetin içinde buluyorum.
Nasıl ha oğlum? Aynı. Vallahi aynı. Nereden haber aldınız? Nasıl yaptınız? Ne oldu lan?
Sanki biraz abarttık mı ne? He? Bir tutam bilim, bir tutam gaz, bir tutam Ramazan.
Aferin lan size. Vallahi aynısı olmuş ya. Aynı Bafralı Çiko.
Ha! Bafralı Çiko gelmiş. La Mülayim hoş geldin. Bu nasıl adı Mülayim'dir ha? He. Biz babanla bayağı iyiydik. Ya bu o zamanlar var ya böyle küçücüktü. Şşt. Dön bakayım. Bir bakayım sağa. Dön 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 dön. Dön. Ha?
Dön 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 dön.
He. Ya tıpkı babası. Biz babanla ne düğünlere gittik biliyor musun?
He doğrudur Muammer emmi.
Şey, e, Çiko. Çiko çok yoruldu amca. Uzun yoldan geldik, sen Çiko'yu dinlendir amca.
Tamam biz onu arabaya alak amcacığım.
He.
Ya ben de geleyim. Ya bir iki laf ederdik, bir hasret giderirdik.
Ee, babam e, gidersiniz sonra gene gidersiniz. Daha düğün var, çok zaman olur yani. Evet. Buyur gidelim, biz geç kalmayalım.
Selami, Selami, Selami. Sen bu saatten sonra Bafralı Çiko'sun, tamam mı? Şu işler bir bitsin, şu düğün bir hallolsun. Ben sana kendimi affettireceğim, söz.
Ya ne hale soktunuz beni amcaoğlum ya.
Oğlum söz diyorum, ben söz veriyorum. Kendimi sana affettireceğim, söz veriyorum.
Muammer emmi beni çiğ çiğ yer farkında mısın?
Oğlum söz veriyorum.
Tamam baba.
Hadi lan hadi. Hadi. Şuna basma artık, dur.